Celladıma gülümserken çektirdiğim son resmin arkasındaki satırlar. Ben İsmet Özel şair 40 yaşında. Her şey ben yaşarken oldu bunu bilsin insanlar. Ben yaşarken koptu tufan. Ben yaşarken yeni baştan yaratıldı kainat. Her şeyi gördüğüm için rahat. Gök yarıldı, çamura can verildi. Linç edilmem için artık bütün deliller elde. Kazandım nefretini fahişelerin, lanet ediyor bana bakireler de. Sözlerim var, köprüleri geçirmez. Kimseyi ateşten korumaz kelimelerim. Kılıçsızım, saygım kalmadı buğday saplarına. Uçtum ama uçuşum radarlarla izlendi. Gayret ettim ve sövdüm. Bu da geçti polis kayıtlarına. Haytanın biriyim ben. Bunu bilsin insanlar. Ruhumun peşindedir zaptiyeler ve maliye. Kara ruhlu der bana. Görevini aksatmayan kim varsa. Laboratuvarda çalışanlara sorarsanız ruhum sahte. Evi Nepal'de kalmış Slovakyalı salyangozdur ruhum sınıfları doğrudan geçip gerçekleri gören gençlerin gözünde. Ama kim bilen doğrusu? Hatta ben, kıyı bucak kaçıran ben ruhumu sanki ne anlıyorum? Ola ki şeytana satacak kadar bile bende ondan yok. Telaş içinde kendime bir devlet sırrı beğeniyorum. Çünkü bu ruhum olmasa da saklanacak bir şeydir. Devlet sırrıyla birlikte insanın ...sinematografik bir hayatı olabilir. O kibar çevrelerden dizli batakhanelere... ...yolculuklar, lokantalar, kır gezmeleri... ...ve sonunda estetik bir idam belki. Evet, evet. Ruhu olmak, bütün bunları sağlayamaz insana. Doğruysa bu yargı, bu sonuç, bu çıkarsama. Neden peki her şeyi bulandırıyor... ...ertelenen bir konferans, geç kalkan bir otobüs? Milli şefin treni niçin yaz Ruslar neden yürüyorlar derdinde? ne saçma ne budalaca dört İncil'den Yuhanna'yı tercih edişim diye. Ben oysa herkes gibi. Herkesin ortası Burada bu istasyonda bu siyah paltolu casusun eşliğinde en okunaklı çehremle bekliyorum. Oyundan çıkmıyorum. Korkuyorum sıram geçer biletim yanar diye. Önümde bir yığın ya, bir sürü çarkı gergin çenekli cesetleriyle önümde binlerce çiçek. Korkuyorum sıra sende, sen de başla ve bitir diyecek. Yok hayır, yapamaz Yapmasın bana dünya, söyleyin. Aynada iskeletini görmeye kadar varan kaç, kaç kişi var sonuçlarsın? Gelin, bir pazarlık yapalım sizi de ey insanlar. Bana kötü, bana terk ettiğiniz düşünceleri verin. O vazgeçtiğimiz günler, eski yanlışlarımız, ah ne aptalmışım dediğimiz zamanlar, onları verin yakınmalarınızı. Artık bilmeye değer bulmadığınız şakalar, ben açtım onları dediğiniz ne varsa, bunda üzülecek ne var dediğiniz neyse onlar, boşa çıkmış çabalar, bozuk niyetlerimiz, içimizde kırık pürük, yoksun yabansız, verin bana, verin, tahammüle işlediğiniz suçları Bedelinde biliyorum size çek yazmam yakışık almaz. Bunca kaybolmuş talan parayla ölçülür mü ya? Bakın ben birçok rahat marifetim yazsa hiç ödeme yolları bulabilen üstüne şey. Üstüme yoktur öyle bir var. Sözün gelişi üyesi olduğunuz dernek toplantısında bir söyleme ne dersiniz? Bir söyleme büyük insanlık ideali hakkında. Yahut adınıza bir çekiliş düzenleyebilirim. Kazanana vertigolar, mustaciler, kara sevdalar çıkar. Yapılsın adil pazarlık. Yapılsın yapılacaksa. İşte koydum işlemeyi düşündüğüm suçları sizin geçmiş hatalarınız karşısına. Ne yapsam döl saçan her rüzgarın vebası bende kalacak. Varsın Bende biriksin durgun suyun sayhası yumuşatmayı bilen ateş öğüt sahibi toprak nasıl olsa geri verecek benim kılıcımı